Evet, gerçekten son derece güçlü ve tutkulu bir tartışma oldu burada. Bu tabii ki saatlerce daha sürebilecek bir münazara bir tartışma. Hali hazırda zaten kapatma ve geçmiş durumdayım. Sayın Başbakan çok özür diliyorum, Sayın Erdoğan'dan çok özür diliyorum. <laughs> Bir dakika ama lütfen. Bir dakika, dakika. söz istiyorum. Evet ama bir dakika kalmanızı istiyorum. Bir dakika konuşmanızı istiyorum. Ben de yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin yeri. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu böyle biliyorsun. Öldürmeye gelince sizi öldürür. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları var Hakların üzerinde üstüne girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu hallediyorum diyen başbakanlarımız var ben. Şu zulme alıştıranları da ötebilirim. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak böyle zannediyorum ki o da aynı bir insan. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara aramayız. We really want to.